Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün oyuncuyuz biz üzerinden arkadaşlar Türkiye harita modunu YKS'yi 1.44 tam sürümde indirip kurmayı göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Burada ücretsiz bir şekilde yapacağız bunu. Çünkü hani çoğu kişi ücretli sanıyor. Şuna bir açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana sayfadayım. Oyuncuyusbis.com ana sayfadan direkt aşağıda ben bunun linkini de özellikle atarım. Açıklama kısmına bırakacağım. Evet, oyuncuyusbis'e girdik. Buraya girdik haritaya arkadaşlar, linke. Burada şimdi sepete ekle diyor bunu. Pardon. Bunu alabilirsiniz isterseniz satın. Yani 50 TL destek olmuş olursunuz oyuncuyusbis'e. Yok. Abi ücretsiz olsun diyorsanız hemen şöyle aşağı iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada link var en altta arkadaşlar. İki tane 1.43 veya 1.44 tam sürüm ne istediğinizde indirebilirsiniz arkadaşlar. Hangisini kullanıyorsanız, hani crackli kullananlar hani 1.43'te bunu indirebilir. Yok 1.44 tam sürüm istiyorsanız bunu. Bu arada arkadaşlar bu harita modu için bütün harita DLC'lerinin olması gerekiyor. 7 adet İberya dahil. Bunları belirtelim videonun başında. Sonra indirip boşu boşuna şey yapmayın, uğraşmayın arkadaşlar. Harita DLC'leri olması gerekiyor. Onu belirtelim. Steam üzerinden oynuyorsanız. Evet. Versiyon 1.1'e tıkladım abi. En altta. Hatta dur, tıklamadan önce şöyle bir bakalım ne var ne yok. Evet. Burada ücretsiz indirebilirsiniz diye önemli uyarı vermiş. Mesela bunu okumuyorlar falan filan. Yapılan il ve ilçeler. Evet. Edirne oyun kendi ana haritası kullanıldı. Sadece gerçek otogar eklendi. Evet, otogarlarıyla meşhur bir harita arkadaşlar. Bu o yüzden bir de yani bir otobüs modu da iyi olur aslında ya. Sıfırdan şehir oluşturuldu ve gerçek otogar eklendi Yozgat. Ankara'da şehir oluşturmuş, gerçek otogarı eklenmiş falan filan. Bir sürü bakın gördüğünüz gibi Çatalca, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Bolu, Gerede. Yani daha ne olsun. Zonguldak, Çankırı yok lan. Hoş olmadı. Bütün harita DLC'lerine sahip olmanız gerekmektedir. Bakın burada da uyarıyor. Yapılan dinlenme tesisleri. Harita içerisinde yolcu alabileceğiniz standart oyun içerisindeki ana modeller veya yeni tip modeller, geçici otogarlar. Oha! Yolcu alabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Bakınız buralardan. Otogarlardan. Harika değil mi ya? Emeği geçenler: map yapımı Umutcan, Emirhan Çalışkan, Volkan Topçu, Convert, Umutcan, Artin Kazancıyan, Texture, Abdullah Zengin, Burak Bıkmaz, Beybet Rose, Modelde Fatih Ulusoy, Umutcan, Doğukan 61, Yağız Bakırcı. Arkadaşlar ellerine kollarına sağlık. Arkadaşlar 1.44 tam sürümü buraya tıklayıp indiriyoruz. Hemen zaten şehir mods attı. Buradan download dediğinizde şöyle bir metin belgesi indiriyor. Açalım. Ha, dur şeyden masa üstüne attıydım.
Evet, şöyle bir şey. Buradan 3 tane şehir mods şey veriyor, linki. Bunları da indirdiğinizde arkadaşlar şöyle getireyim. Şu 3 tanesini bize veriyor. Arkadaşlar hemen tekrar siteye dönelim. İndirilen 3 adet dosya, ikincisi SCS uzantılı, birincisi sarı olacak şekilde. Şöyle birincisi açıyorum. Ha, bunu SCS dosyası mesela çıkarttım buraya, tamam mı? Bu bir. Evet, biri çıkarttık. Bu bir. İkincisini çıkartıyorum arkadaşlar. Bunda ne varmış? Bunda da SCS dosyası varmış. Hemen bunu da buraya çıkartalım. 3'te ne varmış? 3'te de sarı dosya varmış. Şöyle açalım. Şimdi tekrar bir bakalım. İkincisi SCS uzantılı. Bir de SCS uzantılı. Birincisi sarı olacak diyor ama 3 nolu klasör sarı olacak. Ha, bunu sonradan değiştirmişler. Tamam. Arkadaşlar 1 ve 2 SCS dosyası olarak çıkarttık. 1.44'tekilerden. Evet. 1.43'e bilmiyorum. Onu daha önceki videolarımda vardı galiba. Evet, part 3'te sarı olacak şekilde mod klasörünü bu şekilde atacağız. Bu dosya olarak kalacakmış. Şu şekilde atacağız. Bu şekilde aynı çıkarttığımız gibi arkadaşlar. Bakayım. Aynen. Hemen belgelerime girdim abi. Euro Truck Simulator 2 mod klasörüne giriyorum. Burada mod klasörü yoksa kendiniz oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bunları atalım. Aynı bu şekilde attık, tamam mı? Ondan sonra bunu kapatıyoruz. YTS'ye giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi haritamızı kurdu, attık. Şimdi yeni bir profil yapacağız, oluşturacağız. O yüzden harita derecesi olduğu için profilleri yönet diyoruz şuradan. Buradan yeni profil diyoruz ve sol üstte mod yöneticisini açıyoruz. Buradan atacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3 sırasıyla atacağız. Mesela şöyle ilk önce 3 atıyoruz, sonra 2, sonra 1'e veya rastgele atın. Burada da değiştirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3. 3 tane map'i attık. Bir de otobüs modu atalım arkadaşlar şöyle. Onu da aşağı çekeyim de. Değişiklikleri onayla dedim. Evet, şimdi buradan bir fotoğraf seç. Erkek olsun. Arkadaşlar şunları random atıyorsunuz. Buradan bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Mod yöneticisinden attıktan sonra oluştur diyoruz. Sihirbazımızı atla.
Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi. Şimdi burada işe başlamak istediğimiz yeri seçeceğiz. Gördüğünüz gibi haritamız bu şekilde. Şöyle uzamış. Bakın orada da bir şey var, hatta göremiyorum orayı da. Bakın buralara kadar uzamış yani. Artvin, Erzurum, Van. Gördüğünüz gibi Kıbrıs bile var. Yani ne dersen de Mersin, Karaman, Konya. Yani her şey, her yer var arkadaşlar. Evet, biz nerede başlayalım? Ankara'da, başkentimizde başlayalım ya. İstanbul'da mı? Yok ya, Ankara iyidir. Eğitime girmek istemiyoruz. Ankara'da başlayalım. İlk açılışta bu arada geç açılıyor arkadaşlar. Onu da belirtelim. Dondu diye de kapatmayın yani. Bekleyin. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi yani gördüğünüz gibi Ankara'dayız. Ankara'nın burası neresi bilmiyorum. Ankara'yı gezeriz. Herhalde şurası otogar mı oluyor? Yo. Neyse, orada sürpriz olsun arkadaşlar. Çok gezintiye çıkmayacağım. Çünkü onu da başka bir videoda artık yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gezintiye çıkma işini. Şöyle uzaktan yine de şöyle bir size göstereyim. Onu da gezintiye çıktığımız bir videoda otogarımızı falan gezeriz. Evet. Burası gördüğünüz gibi böyle bir Ankara'nın bir yeri. Şöyle şu tarafa doğru şehir uzuyor arkadaşlar. Burası şehrin başlangıcı. Şuradan giriyorsunuz veya şu taraftan veya şu taraftan. Bu tarafa doğru uzuyor yani şehir komple. Ankara. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Oyuncuyuz bize çok teşekkür ediyoruz ekibe arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda hani bu Türkiye haritasında gezintiler yaparız arkadaşlar, hep beraber görürüz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.